Televizyon ekranlarının ardında parlayan ışıklar, kameraların önünde heyecanla yarışan yüzler, izleyiciye çoğu zaman sadece bir rekabetin parçası gibi görünür. Fakat her yarışmacının o ışıkların ardında taşıdığı bir hikaye, bir geçmiş, bazen de bir yara vardır. MasterChef mutfağı kimi zaman sadece bir yemek yarışması değil, insanın hayata tutunma iradesinin, dayanma gücünün ve yeniden doğuşunun sahnesidir. Bu sahnede yer alan bazı yarışmacılar, hayatın onlara sunduğu en zorlu sınavı göğüsleyip mutfağa adım atmıştır. Onlar için bu yarışma bir televizyon programından çok daha fazlasıdır. Hayatta kalmanın, yeniden nefes almanın, bir kez daha ben buradayım diyebilmenin sembolüdür. Eren Yüce bu isimlerden biridir. Onun hikayesi sessiz ama derin bir mücadeleye işaret eder. Yarışmaya ilk katıldığında seyirci onun sakinliğini, soğukkanlılığını, hatta biraz içine kapanık tavrını fark etmişti. Fakat kimse o zamanlar onun mutfağa adım atmadan önce nasıl bir yoldan geçtiğini bilmiyordu. Eren iki yıl boyunca kanserle mücadele etmişti. Tedavi sürecinde defalarca hastane odasında yalnız kalmış, kimi zaman umudunu yitirmişti. Fakat ne kadar zor olursa olsun zihninde hep aynı hayal vardı. Bir gün mutfakta kendi elleriyle yaptığı yemeği birine ikram etmek. Belki de o hayal onu yaşama bağlayan en güçlü sebepti. Kemoterapi günlerinde bile yemek videoları izlerdi. Hastane yemeklerinin arasında küçük tat denemeleri yapar, o an için mümkün olmasa da gelecekte yaratacağı lezzetleri kafasında tasarlardı. Hastalığın en zorlu günlerinde bile umudunu tamamen yitirmemişti. Bir gün yeniden mutfağa döneceğim derdi kendi kendine. Yarışmaya katıldığında o sözünü tutmuştu. Artık sadece kendisi için değil, aynı durumda olan herkese umut olmak için oradaydı. Eren kanseri yendiğini söylemekten çekinmedi. Onun bu açıklaması yarışmanın milyonlarca izleyicisine sadece bir hikaye değil, bir ders oldu. Çünkü o an herkes gördü ki MasterChef mutfağı sadece yemeklerin değil, hayatın da piştiği bir yerdi. Jüri üyelerinden Mehmet Yalçınkaya onun hikayesini duyduğunda gözleri dolmuştu. Eren'in azmine hayran kaldı. Yarışmadan elense bile onun bu kararlılığını fark eden Mehmet Şef, Eren'e gel benim yanımda çalış, asıl mutfak orası dedi. Bu teklif sadece bir iş kapısı değildi. Hayata verilmiş bir selam, yeniden doğuşun onayıydı. Eren o andan sonra sadece bir yarışmacı değil, kanseri yenmiş bir şef olarak anılmaya başladı. Onun hikayesi sosyal medyada binlerce kişiye ulaştı. Hastalıkla savaşan birçok insana umut verdi. Çünkü insanlar Eren'in gözlerinde o direnişi, o sükunetin ardındaki cesareti görmüştü. Ebru Has'ın hikayesi de benzer şekilde dokunaklıydı. O da MasterChef mutfağına geçmişinde bıraktığı zorlu bir savaşın izleriyle adım atmıştı. Ebru, yarışmaya katılmadan önce uzun süren bir kanser tedavisi geçirmişti. Vücudu zayıf düşmüş, kimi zaman yorgunluktan ayağa kalkmakta bile zorlanmıştı. Ama o da tıpkı Eren gibi pes etmemişti. Hayatının en karanlık döneminde mutfak onun için bir terapi olmuştu. Yemek yapmak onu hayata döndüren bir mucize gibiydi. Yemek yaptığımda ağrılarımı unutuyorum.
Derdi bir röportajında. Çünkü onun için yemek sadece beslenmek değil, yaşadığını hissetmenin bir yoluydu. Ebru yarışmada pozitif enerjisiyle, güler yüzüyle ve güçlü duruşuyla dikkat çekmişti. Oysa izleyenlerin bilmediği şey onun her sabah aynaya baktığında vücudundaki izlerle yüzleşmek zorunda kaldığıydı. Saçları dökülüp daiminen uzamış, vücudu defalarca ilaçlarla sınanmıştı. Fakat tüm bunlara rağmen yarışmada her zaman neşeli, sıcacık bir tavrı vardı. Yarışmacı arkadaşlarına sürekli destek olur, stresi azaltmaya çalışırdı. Çünkü o hayatta kalmanın değerini iyi biliyordu. Yarışmada söylediği bir söz hala hatırlanır. Ben hastalığı yendim. Şimdi sıra hayallerimi kazanmada. Bu cümle hem izleyiciler hem jüri için yarışmanın en duygusal anlarından biri olmuştu. Ebru'nun hikayesi birçok izleyicinin yüreğine dokundu. Onun cesareti birçok kadına ilham verdi. Sosyal medyada kendisine seninle gurur duyuyoruz diyen binlerce insan oldu. Çünkü o sadece bir aşçı değil, bir savaşçıydı. Hastalığın bedeninde açtığı yaraları gizlememiş, onları onurla taşımıştı. Yarışmadan sonra da çeşitli etkinliklerde yer aldı. Kanser farkındalığı için yapılan projelere katıldı. Ben iyileştim ama bir başkası hala savaşta olabilir. Onlar için konuşmam lazım diyerek sessiz kalanlara ses oldu. Bu iki hikaye ekranlarda binlerce yarışmacı arasında kaybolup giden yüzlerden çok daha fazlasını anlatıyor. Çünkü hem Eren hem de Ebru için MasterChef sadece bir kariyer fırsatı değildi. Onlar için bu hayatın ikinci perdesiydi. Ölümle burun buruna geldikten sonra tekrar ışıkların altına çıkmak, bir tabak hazırlamak, bir şefin önünde afiyet olsun diyebilmek birçok kişi için küçük bir şey gibi görünse de onlar için bir mucizeydi. Bu mucizeyi yaşarken izleyen herkes belki de kendi hayatına dair bir ders çıkardı. Çünkü bu hikayeler insanın ne kadar kırılgan ama aynı zamanda ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyordu. MasterChef'in mutfağında kaynayan tencerelerin sesi kimi zaman kalp atışlarını andırır. Her yarışmacı dara o mutfakta kendi geçmişiyle, korkularıyla, eksikleriyle yüzleşir. Fakat bazıları o mutfağa ölümle yaşam arasındaki ince çizgiden geçerek gelir. Eren ve Ebru bu çizgiyi geçip hayata dönen iki insandı. Onlar için zafer birinci olmak değildi. Onlar zaten yarışmaya katıldıkları gün kazanmışlardı. Çünkü yaşamak, nefes almak, bir kez daha yemek yapmak, tüm bunlar onlar için büyük bir ödüldü. Yarışma bittikten sonra Eren bir röportajda şöyle demişti. Ben kanseri mutfakta yendim. Bu cümle onun hayat felsefesinin özeti gibiydi. Tedavi süresince yaşadığı acıları, korkuları, hayal kırıklıklarını anlatırken gözleri doluyordu. Ama yüzünde hala bir gülümseme vardı. Çünkü o artık o sürecin tutsağı değil, galibiydi. Hayatın bana tattırdığı en acı şey bile bugün yaptığım bir yemeğin içinde tuz kadar önemsiz kalıyor demişti. O günden sonra birçok kişi onun bu sözüyle hatırladı. Ebru da benzer bir yoldan geçmişti ama o hikayesini paylaşırken gözyaşlarını tutamamıştı. Bazen yeniden doğmak için önce biraz ölmek gerekiyor demişti. Bu cümle onun yaşadığı travmayı, yeniden ayağa kalkışını anlatıyordu. Hayatın tüm zorluklarına rağmen Hala gülümseyebilmek, hala yemek yapabilmek, hala başkalarına umut verebilmek. Belki de en büyük ustalık buydu. Her iki yarışmacının hikayesi Türkiye'de birçok insanın kanserle mücadele eden yakınlarını hatırlamasına neden oldu. Sosyal medyada benim annem de senin gibi savaşıyor, senin hikayeni görünce umudum arttı gibi binlerce mesaj paylaşıldı. Bu bir yarışmadan çok daha büyük bir anlam taşıyordu. MasterChef o dönem belki sadece bir programdı. Ama Eren ve Ebru'nun varlığı ekranın diğer ucundaki binlerce insana moral olmuştu. İnsanlar artık sadece kim daha iyi yemek yapıyor diye değil, kim hayata daha sıkı sarılıyor diye izlemeye başlamıştı.